Çekya'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda birinci olan Türkiye Down Sendromlular Masa Tenisi Milli Takım Sporcusu Merve Peker ile disk atmada dördüncülük elde eden Atletizm Milli Takım Sporcusu Merve Özlü, şampiyona dönüşü Mahmut Atalay Gençlik Merkezi'nde törenle karşılandı.
Ve giderken bize bir söz verdiler. Dediler ki bu bayrağı orada Allah'ın izniyle bu ay yıldızlı bayrağı orada dalgalandıracağız. Onu öyle duygulu, öyle güzel söylediler ki Rabbim dua kabul etti. Zaten fiili dualarında çalışarak, gayret göstererek, antrenmanlarını düzenli yaparak zaten yapmışlardı. Diğeri de kavlisi oldu bu işin ve gerçekten orada bizim gururumuz oldular ve şu an hem masa tenisi milli takımımız Down sendromlular masa tenisi milli takımımız hem de atletizm milli takımımız dünya şampiyonu oldu. Bu gurur da bize yeter. Peki masa tenisi milli takımımız ne yaptı? Down kadın masa tenisi milli takımımız ise Merve Peker. Merve Peker. Merve Peker kardeşimiz bu kardeşimiz. Alkışlayalım, Merve Peker özel. Çorumlu olduğu için özel bir alkış hak ediyor bence. Ve Benay Balcı'dan oluşan ikili takımımız finalde İtalya'yı 3-1 ezerek, yenerek demeyelim 3-1 çünkü ezerek hamdolsun dünya şampiyonu oldu. Alkışlıyoruz. Ayrıca şurada isimlere baktığımız zaman da Merve Özlü kardeşimiz ise disk atmada, yani başka türlü bir atma değil bu, disk atma. Dünya dördüncüsü oldu şahsı adına. Takımımızda da onu da alkışlıyoruz. Görüyor musun abi? Ve tabii Merve kardeşimizin, Özlü kardeşimizin bir özelliği daha var. Kim, hangi sporcu katıldığı ilk şampiyonada dördüncü olur. Bu şunu gösteriyor. Bundan sonrakinde birinci direkt biz birinci olduğunu kabul ederek alkışlıyoruz. Bizim için birinci. Merve Özlü de birinci. Dolayısıyla bu rakamlar, bu ifadeler şunu gösteriyor. Biz millet olarak her türlü milletimizin bir ferdi olarak bayrağımızı göndere çektirmekten onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Bayrağımızı göndere çektiren herkese de gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Ve bu kardeşlerimiz ve bizim milli takımımız, Down sendromlular milli takımımız bizim gururumuz, bütün gurur kaynağımız. Çorumlular olarak da bu süreçte bir katkı verdiysek, Çorumlular olarak da bu başarıya bir katkımız olmuşsa bundan dolayı sadece bahtiyar oluruz. Ben bu kardeşlerimizin yolu açık olsun, gelecekleri aydınlık olsun, yeni başarıları, çok daha büyük başarılar inşallah bize yaşatsınlar diyorum. Tekrar emeği geçen hem federasyonumuza, hem teknik direktörümüze, hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, bakanlığımıza, velilerimize, Engelli Derneğimize ve bütün kardeşlerimize ben kalbi şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum.
Bir daha da Ankara'da birinci olacağım, geleceğim, şampiyon olacağım, geleceğim.
Evet, 2024'te 2024'te İlk üçte madalya sözü veriyor.
Evet, Alacağım. Madalya söz verdim.
Trisom Game'de madalya sözü veriyor.
Hep alacağım, hep alacağım.
Evet.
Toplayıp gelin böyle. Toplayıp toplayıp gelin. Maşallah size.